Değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün de ne diyoruz? Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyeceğiz bugün. Bugün de kalbimizle ilgili bir konu başlığından bahsedeceğim. Daha önce bununla ilgili programlarda yapmıştık. Kapak hastalıklarındaki ameliyatsız tedavilerden bahsedeceğiz. Yani ameliyatsız kalp kapak değişiminden bahsedeceğiz. Niye? Çünkü bununla ilgili gerçekten çok gelişmeler var. Biyoteknoloji bu konuda bizim yanımızda, sürekli yeni kapaklar gelişiyor ve artık yavaş yavaş bazı hastalıklarda klasik ameliyatlardan kaçınılıyor. Anjiyografi yöntemiyle kapak değişimi daha sık uygulanmaya başlandı. Tabii özellikle bunda en sık kullanılan yöntem yaklaşık ilki tam yirmi yılı geçmiş. Bakın ilk TAVİ dediğimiz anjiyografik, yani kasıktan girilerek yapılan aort kapak değişiminin ilkinin üzerinden yirmi yıl geçmiş ve gerçekten ve şu anda çok iyi bir noktaya gelmiş durumdayız. Aort kapaklarında TAVİ yönteminde çok da güzel kapaklar var şu anda ve gerçekten kullanılan malzemeler de gelişti ve özellikle normal ameliyat riski yüksek olan hastalarda, e, ameliyat masasında kalma riski yüksek olan hastalarda anjiyografi yöntemiyle bu kapak değişimi yapılabiliyor. Tabii bununla ilgili şu anda bunlarda kullanılan kapaklar biyolojik kapaklar. Yani biz genç hastalarda daha uzun vadeli kullanım için metal kapak öneriyoruz ama zaten normal ameliyatlarda da altmış yaş üzeri hastalarda genelde biyolojik kapak tercih ediliyor. Biyolojik yani doku kapağı ile metal kapağın farkı şu. Metal kapaklarda siz kan sulandırıcı varfarin kullanmak zorundasınız ve bunun belli bir takibini yapmak zorundasınız. Bu da ne yapıyorsa uzun vadede bir kanama riski ortaya çıkarıyor ama biyolojik kapaklarda e, o ilacı kullanmak zorunda değilsiniz. O açıdan kanama riski de göz önüne alındığında e, özellikle yaşlı hastalarda biz doku kapağı, biyolojik kapak tercih ediyoruz ve TAVİ hastalarında kullandığımız kapaklarda biyolojik kapaklar. Peki bununla ilgili hani bakıldığında gerçekten farklı farklı firmaların geliştirdiği kapaklar var. Aslına bakarsanız biyoteknoloji firmaları, biyoteknoloji firmaları kapağı geliştirdiğinde daha büyük firmalar ne yapıyor? Hemen bunları bünyesine katıyor ve kapağı sahipleniyor. Aynen günümüzde biliyorsunuz bu e, Covid aşısında olduğu gibi BioNTech neydi? Bir biyoteknoloji firmasıydı. Aşıyı geliştirdi ama Pfizer ne yaptı? Hemen haklarını aldı. Büyük firma ve çoğu yerde artık ne oldu? Pfizer aşısı oldu. Aynen bu e, olay aynısı gerçekten özellikle biyoteknolojinin gelişiminin çok önemli olduğu bu kapaklarda da mevcut. Gerçekten kapaklarda da geliştirilen kapak, kapaklar büyük firmalar tarafından satın alındı ve genelde Amerikan orijinli firmalar. Şimdi tabii buradaki temel olay şu. İlk başta çıktığında iki tane firma vardı. Şu anda yeni yeni firmalar kapaklar çıkarıyorlar ve gerçekten kapakların çok farklı özellikleri var.
Ama buradaki dezavantaj tabii ki maliyet. Yani gerçekten bunlar oldukça maliyetleri yüksek kapaklar ve maliyet de yüksek olduğu için maalesef ülkemizde de her türlü kapak gelmiyor. Gelmiyor. Yani nereden bakarsanız en ucuz kapak altı yedi bin dolardan başlıyor ve gerçekten yirmi otuz bin dolarlara çıkabiliyor. Onun için bazı firmalar hiç Türkiye'ye gelmemiş durumda. Şu anda bakıldığında TAVİ için, yani aort kapak değişimi için hani bakıldığında Türkiye'de kaç tane şey var? Bakıldığında yaklaşık beş tane büyük firma var kapakları ve hepsi de hani bakıldığında bu kapakların birbirine üstünlüğü var mıdır yok mudur derseniz gerçekten bunlar hepsi yüksek teknoloji ürünleri ve genelde çalışmalarda ufak tefek farkları olmuş. Mesela bazılarında kalp pili daha fazla gerekmiş vesaire. Bazılarının kapak üzerindeki basınç daha fazla saptanmış ama bakıldığında gerçekten hangisini tercih edersiniz edin, siz iyi bir sonuç elde ediyorsunuz. Peki bunda da hani yani bir kez şunu söyleyeyim, bir Türk malı şu anda bir TAVİ kapağımız yok. Uzun vadede olur mu olmaz mı bilmiyoruz e, tabii ama şu anda e, şey dışında, Amerikan e, orijinli kapaklar dışında e, bir tane e, Hindistan kökenli bir kapak var ve gerçekten oldukça iyi bir kapak. Hani Hint malı diye bu kötü kapaktır diye düşünmeyin. Önümüzdeki senede muhtemelen bir tane Çin orijinli bir kapak gelecek ama bu da oldukça yine kaliteli bir kapak olacak ve bunların geçmişleri de var. Bayağı bir uzun geçmişleri var. Hani şunu demek istiyorum. Aort kapak değişiminde ameliyatsız tabii de kullanılan kapakların hepsi yüksek teknoloji ürünü ve hani bu kapak e, çok kötüdür, bu kapak çok iyidir karşılaştırma yaptığınızda gerçekten aralarında böyle çok e, büyük farklar yok. Ama şu var, e, tabii bazı kapaklar yapı olarak implantasyon dediğimiz takması daha kolay olabiliyor. Uzun vadeli sonuçları daha iyi olabiliyor. Onlar yapılan çalışmalarda ortaya çıkıyor. Tabii diğer bir noktada şu var. Şimdi yurt dışında biz bu kapakları artık yirmi yılı geçmiş bir bakıldığında ne var? E, tecrübe var. Hani biz bunları kime takalım? Şu anda Türkiye'de sadece yüksek riskli hastalara takılıyor ya da orta riskli hastalarda işte ücretini kendisinin karşı, karşılayabilen kişilere takılıyor. Hani yurt dışında şu anda hem ameliyat riski orta ve yüksek olanları takılıyor. Bazı yerlerde ameliyat riski düşük olanları da takılmaya başlandı. Çünkü hani bakıldığında uzun vadede ameliyatta gerçekten birebir sonuçlar verilebiliyor. Yeni jenerasyon kapaklar. Yani biz baktığımızda aort kapak darlığında, yani çok kireçli açılmayan kapaklarda gerçekten yirmi yılı aşkın bir tecrübe kazandı bütün dünya ve gerçekten elimizde çok kaliteli kapaklar var ve e, mutlaka ve mutlaka artık kasıktan girilerek tabii damar yapısı uygun olanlarda ki çoğunluk artık yeni jenerasyonlarda daha ince çaplı e, Taşıyıcı sistemler kullanıldığı için kasıktan rahat girilebiliyor. Bu sistem çoğu kimseye uygulanabiliyor. Dediğim gibi en büyük handikap buradaki dezavantaj maliyeti ve burada şey düşünmeyin, hani Amerikan malı, Avrupa malı, Hint, Çin malı gibi hani şeyi de düşünmeyin, hepsi yüksek teknoloji ürünleri. Biz şu anda aort kapak darlığında gerçekten iyi bir yerdeyiz. Aort kapak yetersizliğinde ise genelde aort kökü genişlediği için bu kapakları taşıyacak, iskele görevi görecek bir kireçlenme orada oluşmadığı için yetersizliklerde kullanılan bazı kapaklar var ama aort darlığı kadar iyi noktada değiliz. Yani biz klasik olarak TAVİ işlemini, ameliyatsız aort kapak değişimi işlemini kime yapıyoruz? Aort darlığı hastalarına yapıyoruz. Diğer bir nokta, aort darlığı dışında en sık müdahale ettiğimiz kapak mitral kapak, yan taraftaki kapak ve bunda da hani bakıldığında biliyorsunuz mitral darlığına biz çoğunlukla balon işlemi yapıyoruz, kapak değişimi yapmıyoruz ama yine ameliyat riski yüksek hastalarda özellikle kapak yetersizliğinde biliyorsunuz şu an uzun süredir kullandığımız ve artık tecrübe kazandığımız bir mandallama sistemi var. Mandallama sistemi var ve gerçekten bu mandallama sistemi de geliştiren firma gerçekten yeni jenerasyonla beraber daha da ürünlerini zenginleştirdi, yapıları daha da iyi, iyi hale geldi ve gerçekten kapak yetersizliği olanlarda ameliyata çok iyi bir alternatif olmuş durumda. Kullanacağınız bir ya da iki, bazen üç de gerekebiliyor. Mandallama yöntemiyle mitra klip dediğimiz gerçekten mitral yetersizliğini, mitral yetersizliğini siz minimale indirebiliyorsunuz. Özellikle daha öncesinde mitral kapak ameliyatı olanlarda, biyolojik kapak takılanlarda ve artık bu kapak işe yaramıyorsa aort kapakta kullandığımız TAVİ kapaklarını biz mitral kapakta direkt kullanabiliyoruz. O kapakların içerisine monte edebiliyoruz ve burada bir mitral kapak değişimi uygulayabiliyoruz. Ama aort kapaktaki olduğu gibi komple bir mitral kapak değişiminde ise daha yolun başlarındayız. Şu anda endikasyon alan mitral kapağımız var. Aort kapakla karşılaştırdığında implantasyonu e, işlemi biraz daha zor olmakla beraber şu andaki ön sonuçlar gayet iyi ve e, özellikle Avrupa'da da uygulanmaya başlandı. Yani biz şu anda aort kapak hastalıklarında çok iyi yere geldik. Özellikle aort darlığında, mitral kapak yetersizliğinde özellikle mandallama sistemi çok iyi bir noktadayız. Mitral kapak değişimiyle ilgili de şu anda yeni jenerasyon kapaklar piyasaya girmiş durumda ve muhtemelen bunda da ileride TAVİ gibi daha sık uygulanacak ve son olarak ameliyatsız kapak değişimi en çok yapılanlardan bir tanesi. Özellikle o çocukluk çağlarında daha çok oluyor. Aynen Aort kapak gibi pulmoner kapak hastalıklarında da özellikle doğuştan ameliyat olmuş Fallot tetralojisi gibi hastalarda e, pulmoner kapak yetersizliğine bağlı e, pulmoner kapak değişimi olabiliyor. Şu zamana kadar çok üzerinde durulmayan bir de sağ kapak, triküspit kapak yetersizliğimizde sıkıntılar vardı. Buna zaman zaman mitral kapakta kullanılan mandallama sistemleri kullanılabiliyordu. Ama şu anda triküspit kapak yönelik de gerçekten triklip çok ona özel mandallama sistemleri getirildi ve onlar da şu anda uygulanmaya başlandı. Tabii en baştan söylediğim gibi maalesef bunlardaki bizim en büyük handikapımız özellikle maliyet. Nereden bakarsanız bu özellikle mandallama işlemleri maliyetleri yirmi bin dolardan başlıyor. Gerçekten yüksek rakamlar. Ama ileriki dönemlerde e, ucuzlamasını biz de umuyoruz ki herkes bu tedavilere ulaşabilsin. Yani ben bu programda şunu özetlemek istiyorum. Gerçekten özellikle kapak hastalıklarında aort kapak darlığı olsun, mitral ve triküspit kapak yetersizliklerinde olsun, pulmoner yetersizliklerde gerçekten şu anda ameliyatsız anjiyografik yöntemle kapak değişimi ya da kapak e, tamirinde çok iyi noktalara gelinmiş durumda. Bu tür hastalığı olanlar gerçekten bu tedaviye uygun mu değil mi? Bu yönden de mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor diyoruz. Ve bugünkü programın da sonuna geliyoruz. Bugün ameliyatsız kapak hastalıkları tedavisi, TAVİ işlemi, mitraklip, mandallama, sağ kapakçığa yönelik e, yeni jenerasyon mandallama yöntemlerinden e, kısa bir özet geçmeye çalıştım. E, kafanızda umarım küçük olsa yerler edinmişizdir. E, bugün de Label Grup'taydık ve Soner'le beraber çekimimizi yapıyoruz. Bir sonraki Kalbini Sev programında tekrar görüşelim diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.